Evet, şimdi birazdan umarım hazırdır. Vallahi ben alacağım artık.
Al al, başardım. Duyuyorum artık sizi.
Tamam, sen bizi görüyorsun da ben senin bir yayınını görüntünü vermek istiyorum ya.
Evet, Tuğba yayında.
Görüntüsüz kaldık. Yayına veremedim. Nasılsın Tuğba'cığım?
İyiyim tatlım, sen nasılsın?
Özledik seni ya, böyle görmek de güzel tabii. <laughs>
Evet ya, değil mi? Ben sizi daha çok görüyorum tabii orada burada şu yayınlardan mayınlardan.
Ne güzel. İnşallah seni burada da göreceğiz <laughs> yakında.
Hasret gideriyorum birazcık.
Evet abi.
Tuğba, sana soracağımız bir sürü soru var biliyorsun. Sen zaten hem bir uzmansın hem bir mentor, yani akıl danışılacak kişi ve eğitimcisin.
Evet. Go for it.
<laughs>
Şimdi biz de senden çok şey öğreneceğiz bugün. Zaten bir sürü soru var. Arkadaşlarımız, takipçilerimizin soruları var. Bunlar hakkında biraz bilgi alacağız senden.
Abi baksana hazırlanmış gelmiş buraya.
Ben bugün iyi çalıştım ya.
Süper.
Aynen.
Tuğba, seni birazcık tanıyalım. Birazcık özgeçmişini alalım şöyle. Daha sonra sorularımıza geçelim. Arkadaşlar ne yaptığını, nereden geldiğini bilsin.
Selamlar arkadaşlar. Ben Tuğba. Buralarda daha çok Talya diyebilirler. Ondan sonracığıma bilgisayar mühendisiyim. Kodlamaya ilkokulda başladım. Dolayısıyla aşığım yani bu elektronik kutulara.
Evet.
Ardından software developer olarak bir süre çalıştım. Türkiye'deydim. Sonra projeler yönetmeye başladım. Sonra uluslararası etkinliklere bu major sporting eventler vesaireler yaptım. Onların projelerini yönetmeye başladım. Derken öylelikle yurt dışı connectionlarımız başladı. Gitgeller vesaireler. Biraz fazla yolculuk ettik. Sonra dedik ki oturalım azıcık. Avustralya'ya geldik. <laughs> Geliş o geliş, daha da bir yere gitmedik gerçekten gezmeye bile yani.
Peki Tuğba, neden Avustralya? Dünyayı gezdikten sonra.
Evet, bunun birkaç tane sebebi var. Şimdi ilki cetvelle çizdik. Dünyanın en uzak yeri burasıydı geri kalanına. <laughs> Değildi aslında, Yeni Zelanda'ydı, doğru. Ama sanki Avustralya, Melbourne, ya Melbourne'ün spesifik olarak benim için başka anlamları da var.
Evet.
Çünkü ben bir tenis manyağıyım. Avustralya Open burada biliyorsunuz. Bu bir neden benim için. Bir diğeri Erkin beni kandırdı. Ben Vancouver'a gitmek istiyordum. Dedi ki orası dedi güneşli olur dedi. Avustralya'ya gidelim dedi. Arkadaşlar Melbourne güneşli bir yer değil. <laughs> Vancouver'dan birazcık güneşli.
<laughs>
Doğruları söylüyorum diyorsun.
Yani ben buna sunny, güneşli Londra diyorum ben buraya. Genelde gridir havamız. Ondan sonra da bir güneş görürüz. Güneş görünce yanarız. Şey gibi infrared.
Aynen öyle.
Ondan sonra ama iyi yani, güzel. Yani velhasıl gelişimiz şaka bir tarafa, gerçekten dünyanın kargaşasından uzaklaşalım istedik. Kesinlikle kıta değiştirecektik. Melbourne'de çok güzel bir seçenek.
Harika.
Harika. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok güzel. Tuğba'cığım, biz senin işin hakkında biraz bilgi almak istiyoruz. Mesleğin ve işin hakkında.
Evet, anneme bile anlatamadığım iş. Hala bana teyzem hala soruyor. Sen şimdi ne iş yapıyorsun tam olarak diyor.
Ya burada IT ile ilgilenen bazı kişiler var.
<laughs>
Onlar muhtemelen anlayacaktır ya. Annene anlatamayabilirsin. <laughs> İnsanlar anlayacak yani sonuçta.
Onlar anlarlar ya. Onlar benim derdimi de anlıyordur hatta. <laughs> Nasıl kimseye anlatamadım. Okey. Şimdi benim işim IT Business Analysis aslında.
Evet.
Yani IT iş analisti ya da IT danışmanı diye geçiyor. Ben burada master'ını yaptığım konu da o. Zaten yıllardır aslında yaptığım şey, ben hiçbir zaman backend developer olmadım zaten. Yani backend yazılımları yapmadım hiçbir zaman. Her zaman müşteriyle birlikte işte onların gereksinimlerini takip edip, onların proseslerini iyileştirip ardından optimize olmuş onların iş proseslerini sistemlere aktarmak. Yani aslında bilgisayar sistemlerini, onların iş proseslerini support eder, destekler bir hale getirmek aslında yaptığım işin özeti bu.
Anladım.
Avustralya'da spesifik olarak şu anda ne iş yapıyorum dersen, bu Salesforce diye bir ürün var, bir CRM sistem. Harika bir platformmuş gerçekten. Buraya geldikten sonra öğrendim. Buraya gelene kadar hiçbir fikrim yoktu.
Avustralya firması mı Tuğba?
Değil canım.
Değil.
Yok değil. Amerika ve Kanada şeyleri, menşei o taraf. Ama Avustralya'da inanılmaz kullanılıyor. Yani IT'ci arkadaşlar bilirler, Microsoft'un Dynamics'ini ya da işte şeyini, SharePoint portalını falan kullanırdık. Bu benzer bir şey. Bu bir CRM sistemi ve inanılmaz güçlü bir platform. Çok güzel konfigüre edilebiliyor, çok güzel customize edilebiliyor. İnanılmaz çok bu platforma yapılmış uygulamalar vesaireler var. Üzerinde rahat çalışabilecek. Dolayısıyla müşteriler için hiçbir ekstra IT masrafı gerektirmeden click point şeyle, yani 2-3 tıkla rahatça konfigüre edilecek, çok ekstrem durumlarda bir developer'a ihtiyacın olacağı bir sistem. Dolayısıyla özellikle Avustralya'da inanılmaz tutuluyor. Ben hiç bu kadar tutulduğunu bilmiyordum Avustralya'da ama dünya çapında da çok lider yani.
Bayağı keyif alarak bahsediyorsun. <laughs> Yani.
Ha?
Tuğba böyle keyif alıyorsun anlatırken, böyle gurur duyuyor.
Bayağı da keyif alarak bahsediyorsun.
Sanki firma senin firmanmış gibi böylesin yani.
Evet, hadi.
Firmanın sahibi bile bu kadar
Ama ben
Şimdi bence bize
benimsememiştir.
de çok şaşırdım o yüzden.
işlemi
Ben normalde hiçbir ürün danışmanı olmadım şimdiye kadar. Custom build'lar hep kendimiz yaptık. Yani bu ürünleri aslında şu an danışmanlığını yaptığım ürünleri normalde biz kendimiz yazardık, benzerlerini herkese özel, tamam mı?
Evet.
Yani ben hiçbir ürünün spesifik olarak danışmanı, bir vendor'ın danışmanı olacağım hiç aklıma gelmezdi. Hiç öyle bir şey yapmıyordum. Şimdi aynen öyle yani bu sistemi ben gördükçe, keşfettikçe hop iyiymiş ya diye kendim de aynen öyle bir aşkla ve hevesle sarılıyorum şu anda bu sisteme
daha çok keyif alıyorum yani.
Harika.
onda.
Peki Tuğba, bir şey soracağım. Şimdi Türkiye'den buraya gelmek isteyen IT ile uğraşan arkadaşlara Avustralya'yı sen öneriyor musun bu durumda?
Yani Avustralya'da iş bulabilirler mi?
<laughs>
İstedikleri hayallerini burada gerçekleştirebilirler mi?
Vize alabilirler mi? Yani sürekli sürekli evet.
Vize işini daha sonra soracağım açıkçası. Kendi vizesini sorduğuma soracağım da.
Dur yavaş yavaş gelin. Ağır ağır gelin.
Tamam, biz yavaş.
Aynı anda o kadar çok şey soruyorsunuz ki dur.
Sen oraya bir yaz istersen soruların hepsini. <laughs>
Şimdi okey. IT. Şimdi burası IT'cinin kabusu. <laughs> Çocuklar maalesef. Yani internet yavaş mesela. Ondan sonra IT'ciler bilirler. Dünyanın çoğu yerinde artık IT otomasyonu, devlet otomasyonu, ondan sonra normalde sivil halkın kullandığı böyle belli portallar, yapılar falan. Mesela burada sinema bileti satan bir portal yok. Türkiye'de olduğu gibi bütün sinema biletlerini satın alabileceğin ya da işte buna benzer
Tuğba şu an sesin birazcık gitti, tam anlayamadık ama neyse.
yapılar falan yok. Yani aslında bir fırsat, cennet yani. Bunu burada yapacaksınız. Duyuluyor muyum?
Yani kesik kesik duyuluyorsun, evet.
Biraz biraz kesildi ama toparlıyor herhalde.
Duyuluyor muyum? Geliyor mu? Kesik kesik mi?
Yok, şimdi şimdi iyisin.
Şimdi iyiyiz, tamam. Şimdi iyiyiz, tamam.
Bir anlık oldu öyle sadece.
İşte internet, onu diyorum. <laughs>
Ha, cevabı aldık zaten.
Evet işte tam bundan bahsediyorduk.
Ben de tam ondan bahsediyorum işte. <laughs> Yani dolayısıyla bir IT'ci için burası aslında cennet. Fırsat açısından yapılabilecek birçok şey var. Özellikle kendiniz yazılımcıysanız, oh, endless opportunities yani.
Evet.
Öyle mi?
Ondan sonra ve fakat dediğim gibi hani altyapı falan diğer mesela Türkiye'ye ya da işte Amerika'ya vesaireye kıyasla bayağı kötü. O da yavaş yavaş iyileşiyor işte. İşte böyle internetlerimiz geliyor gidiyor falan. Böyle 2-3 Zoom aynı anda yapamıyoruz falan. Ondan sonra değişik değişik connection'lar icat ediyorlar. Hybrid connection falan diye mesela böyle fiber geliyor ama coax sonlanıyor falan, böyle garip garip şeyler. Güzel ama yani eğlenceli. Bir IT'ci için de eğlenceli.
Çok iyi.
<laughs>
Harika.
Eğlenceli ve diyorsun iyi yani burada şey.
Şimdi bu IT'ci buraya gelsin mi gelmesin mi kısmıydı.
Ha aynen.
Yani dediğim gibi fırsatlar çok fazla. Gelebilirsiniz. Değerlendirmek istiyorsanız harika yani.
Yani gelebilirsiniz diyorsun buradan <laughs> yani bir şekilde sonuç olarak.
Yani gelmelisiniz diyorsunuz. Anlaşıldı. Peki iş bulma süreci nasıl gelişti ve nasıl buldun işi? İş bulmak kolay mıydı? Neler, zorluklar nelerdi?
Yok, iş bulmak çok zordu. Ben geldiğimde ilk 2 sene iş bulamadım.
Hmm.
Overqualified kaldım her yere. Aynen öyle. Yani tamam, biraz başa sarayım. Şimdi ben buraya master yapan öğrenci olarak geldim. Ama aslında geldiğimde zaten 10 yıla yakın tecrübem vardı. Dolayısıyla şimdi normalde buraya öğrenciler direkt üniversiteden mezun olup geldiklerinde burada işte yardım masalarında iş bulabiliyorlar. Öyle yavaş yavaş başlıyorlar. Bir şirkete o şekilde girip kapağı atıp ondan sonra zaten burada şirket içi transferleri çok fazla görürsünüz. Burada çünkü ne bildiğin değil, kimi tanıdığın ya da nasıl bir insan olduğun çok daha fazla önemli. Bildiğin şeyden, bilgiden, tam olarak ne bildiğin. Öyle olduğu için genelde insanları alırlar işe ve yavaş yavaş yükseltirler. Yani bakarsın gerçekten normal bir şey, helpdesk danışmanı müdür olmuş ve çok da layıkıyla yapıyordur işini. Yani o Türkiye'deki böyle aydır kaydır müdür olmak değil bu. Bu bahsettiğimiz şey. Dolayısıyla normal yeni mezunlar ve gelenler için bu tip yerlerle işe başlayıp ondan sonra yine kendi bildiğiniz ve kalifiye olduğunuz işi yapmak çok daha kolay. Benim için o çok daha zor oldu çünkü beni işte mesela ben diyorum ki ya tamam hani en azından beni görün, deneyin, tanıyın, bilin, başlayayım nerede istiyorsanız.
Hı.
Bunu yapamıyorlar çünkü overqualified kalıyorum. Tepeden başlatmak istiyorlar. Ben öğrenciyim. Beni part-time çalıştıramaz ki, ne yapacak? Bana proje mi yönettirecek part-time? Anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü sıkıntı oluyor eğer deneyimli bir şekilde gelip burada
Yani bazen tecrübeli olarak gelmek diyorsun problem olabilir iş bulmada.
her zaman iyi değil.
Dezavantaj da olabiliyor.
Dezavantajlı.
<laughs> Aynen. Ya ama aslına bakarsın o Avustralya'nın, biliyor musun? Avustralya'da çünkü değişik bir şey var. Avustralya deneyimin var mı lafını ben ilk defa burada duydum. Yani dünyanın hiçbirinde ben böyle bir laf duymadım. Biz IT işi yapıyoruz. Yani bizim yaptığımız iş hukuk falan değil ki çok da böyle lokalle alakalı olsun yani.
Bir deneyim olsun.
Ve ben aynı terimi orada da kullanıyordum, burada da kullanıyorum. Aynı metotları kullanıyorum, aynı yazılımları yapıyorum. Ama çok ilginç bir şekilde burada gözetilen şey Avustralya deneyimi. Avustralya deneyimim var mı? Avustralya deneyimim yok ama uluslararası bütün eventlerde, etkinlikler vesaire 10 yıl deneyimim var. Avustralya deneyimim var mı? <laughs> Yani yok, yok, yok yani.
O zaman bunun sebebi şey mi ya? Avustralya, bunun sebebi şu mu yani? Avustralya iş ahlakında bir deneyimin var mı gibisinden mi? Acaba?
Aynen öyle.
O disiplinden bahsediyor.
Yani tabii öyleymiş. Biz onu çok sonra anladık.
O disiplinden geliyor.
Biz ilk geldiğimizde ben sürekli küfrediyordum yani <laughs> bu soruya. Ondan sonra ama burada bir süre çalışmaya başladıktan sonra tabii ki anlıyorsun ki evet bu aslında şey Avustralya iş kültürü biliyor musun? Yani biz burada nasıl çalışıyoruz biliyor musun? Ha bizim için mesela spesifik olarak benim için çok rahattı geçiş. Bunun nedeni de Türkiye'deyken Ankara'daydı benim merkezim ve hep devletle çalışıyordum. O devletin böyle bir tatlı yavaşlığı vardır. Tamam mı? Ama şey değil yani. Bu sonradan non-qualified hale geldi. Ondan bahsetmiyorum ama normal bu hani bu bütün devlet dairelerinde, dünyanın her yerinde böyle bir bürokrasisi vardır ya, böyle bir işler çok hızlı yürümez. Böyle bir kişinin dudakları arasında değildir evet ya da hayır. Bir takım proseslerden geçersin falan filan. Biz onlara çok alışığız. Şimdi öyle şeyler burada her aşamada, her zaman, her yerde var. Çünkü burada kimse kafaya göre hiçbir şey yapmıyor hiçbir zaman.
Burada her zaman bir regülasyonlar var.
Her şey kitaba göre.
Burada her zaman bir şey var, bir business process var. İzlenmesi gereken, takip edilmesi gereken. Şimdi buraya gelen göçmenlerin çoğunluğuna bakarsan India, işte şey, Hindu, Çin, ondan sonra yani Türkiye.
Hindistan dışında. Asyalı diyorsun yani genel olarak.
Aynen öyle. Şimdi buralarda işler biraz daha hızlı yürüyormuş gibi görür ama biraz sallapati. Yani böyle şey, hiçbir proses vesaire takip edilmeden böyle yaldır yaldır, yeter ki iş yapılsın. Ne yaptığın önemli değil orada. Neyi kırdığın önemli değil yani.
O zaman şunu diyebilir miyiz ya Tuğba?
Yeter ki o sonuca ulaş.
Türkiye'den gelecek kişiler birazcık zorlanabilir yani burada alışmak. Yani iş bulmakta zaten zorlanacak da bulduktan sonra demek ki o şeyi zorlanabilir diyorsun yani.
İşte evet. Aynen öyle. Yani onu Türkiye'de eğer özel sektörde çalıştıysa çok zorlanır. Çünkü burada çok zorlanan arkadaşlar ya da işte gene böyle mentorluk falan vesaire yaptım arkadaşlardan. Özellikle özel sektörden geliyorsa, çünkü o hani o Amerikan şeyi var ya, işte o kapitalizm şeyi. Vurdum, kırdım, oldu. Ha ha, nasıl güzel yaptım mı bir daha yapayım. Öyle değil işte burada yani öyle vurmadan kırmadan güzel yapacaksın, sen bir daha yapacaksın aynı şekilde.
Düzgün.
<laughs> Dolayısıyla evet, yani eğer öyle bir background'da öyle bir devlet kültürü gibi bir şey yoksa, yani böyle bir yavaşlığı aslında yavaşlık olmadığını ama sağlamcılık olduğunu ve bu sakinliği korumanın da inanılmaz güzel bir work-life balance olduğunu aslında anlayabilirseniz o zaman işte doğru yerden tutmuş oluyorsunuz Avustralya'yı.
Anlıyorum.
İşte o arada Avustralya tecrübesi size bunu öğretiyor.
Süper.
Daha doğrusu buna alıştırıyor alışık olmayanları.
Tuğba bir soru soracağım. Araya şey yapmak istiyorum da burada Furkan sormuş da ben o birkaç daha bununla ilgili birkaç soru daha almıştım. Onu da hepsini birleştirip sorayım diyorum. Şimdi Avustralya'da internet yavaş dedin ya, bu her yer için geçerli mi? Şimdi sen City'den bayağı uzakta oturuyorsun. Şehirden uzakta oturduğun için biraz bizde de aynı problemi yaşıyoruz. İnternetimiz çok yavaş. Ama yani şehirde 5G var diye biliyoruz yani, bilmiyorum bu gerçekten var mı?
Ya 5G çok komik.
Ya da
5G var. Bizim bir alt sokakta var, üst sokakta var. Bizim sokakta yok.
yanlış, sen yanlış evi tutmuşsun o zaman.
<laughs> Ama bu
<laughs>
çok komik arkadaş. Ama 5G'den bağımsız yok. Yani burada şöyle bir şey var şimdi internetle ilgili. Fiber altyapısına yeni geçildi. Ondan sonra fiber altyapısına geçirirken tabii ülke çapında o Türkiye'deki gibi Süper Online gibi hani böyle yavaş yavaş kapıdan kapıya, kapıdan kapıya bir geçiş değil. Bu devlet destekli bir geçiş. Dolayısıyla bütün ülkeyi NBN dedikleri bu National Broadband Network'e şey yapmaya, geçirmek için böyle bir güzel proje yapmışlar. Ondan sonra tabii bu kapsamda bütün ülkeyi geçirdiği için de belli yerlerde, her yere değil, bazı yerlerin evin kapısına kadar fiberi getirmiş durumda.
Ama bazı yerlerde fiberleri sokakların başlarında sonlandırıyorlar. Geri kalanı ADSL, yani copper, bakır kablo network'ünü kullanmaya devam ediyor. Bu tabii şey yapıyor yani ne anladım ben o fiberden yani.
Hiçbir şey değiştirmiyor o zaman diyorsun hızlı.
O öyle bir şey demek çünkü hiçbir anlamı yok yani. Aynen öyle diğer adam için. Bu birinci case. Bir diğer case de burada bir iş yeri ve ev interneti ayrımı çok net. Yani bu çok değişik işte bunları bizim işte bu Avustralya deneyimi bu. <laughs> Bizim anlamamız çok zor. Çünkü bizde şey kafası var. Parasına basayım alayım arkadaş 100 GB ise 100 GB ya o internet ben evimde istiyorum. Öyle değil işte yani. Adam geliyor sana ki bu ev interneti arkadaşım diyor. Ne alakası var senin ne işin var bu işle falan diyor yani. Dolayısıyla öyle bir durum da yok. Şehrin içinde vesaire de 5G çeken yerler evet güzel. Sadece stabil değil yani unstable. Şey yani bir gelip gitme var düzenli bir şekilde.
Bu önemli bir şey.
Güzel olan yerinki çok güzel ama yüksek olasılıkla biriyle toplantı yapıyorsundur. Kendi kendine internette takılmıyorsundur yani. O adamınki ne kadar iyiyse seninki de o kadar iyi internetin yani. Bak weakest link yani.
Yani şimdi bu arkadaşlar bunu sormasının en büyük sebebi bu oyun yayınları, Twitch falan yayınları yapmak için açıkçası. Onlara yeterli mi? Yani önemli olan orası. Sonuçta gelecek kişi City'ye yakın bir yerde yaşayacak.
Ha. Depends. Evet, depends. Yani city ile alakası yok biliyor musun? City oriented düşünmemek lazım onu. Kiralayacakları ya da alacakları evin altyapısını direkt şeyden internetten falan bakabiliyorlar. Öyle de bir güzelliği var mesela.
Ha, okey.
Yani adamlarda bilgi var. Sadece onun sunumu biraz sıkıntı.
Yani yeterli hız var.
IT anlamında.
Senin ona ulaşman lazım. Onu diyorsun yani.
Ay, yani evet birazcık. Dolayısıyla yani şey bakıp böyle o spesifik olarak çünkü bazı suburb'lerde çok hiç beklemediğin suburb'lerde beklemediğin stabilite bulabiliyorsun yani. Onun için böyle tam olarak sen evini ya da sokağını falan beğenip oralarda bir yerler bakıyorsan ben mesela öyle bakacağım sonraki evi. Bakacağım 5G falan neredeyse oradan bir ev tutacağım yani. <laughs>
Valla bizim buralara gelme derim. <laughs> Gerçi bir haberlerde <laughs> buraya geldiğinden bahsetmişti 5G'ye ama biz tabii ki 4'ü alsak mutlu olacağız.
Daha göremedim.
Yani <laughs>
2,5'a razıyız Burak.
Ya satellite matellite aslında aklıma geliyor biliyor musun size?
aynen.
Güzel.
Şey abi var mı başka senin soruların?
Vize hangi en önemlisi ve evet.
Ha, vize hangi vizedesin sen şu an ve geleceğini ne planlıyorsun? Onu da bir öğrenebilirsek yani bu
Huu. Ne planlıyorsun derken?
çok zor bir soru sordum biliyorum da uzun süre <laughs> alabilirsek senden kısaca.
Uzun vadede ne yapacağım mı?
Hangi vizeydi? 186 idi herhalde subclass yanlış hatırlamıyorsam.
186, evet aynen öyle. Yani şey öğrenci master'la geldim ben buraya. Ardından da işte sağ olsun sevgili şirketim şeye sponsor olmayı kabul etti.
Ha, güzel.
Ben olurum problem değil dedi. Dolayısıyla şimdi o 186 altında benim şirketim benim adıma başvurdu.
Umuyoruz ki fingers crossed şu health check'lere bir girebilsem, şu lockdown'lar yüzünden sürekli erteleniyor. <laughs> Şeyimizi alacağız, PR'ımızı alacağız
Şu an
Hadi bak.
diye umut ediyoruz.
beklemedesin yani. Ha, süpermiş.
Çok iyi.
Evet, tabii değil mi beklemedim.
Biraz bu vize sürecinden bahseder misin? Ne gibi evraklar ve ne gibi şartları sen tamamlaman gerekti?
Şimdi vize sürecim benim biraz sancılıydı. Çünkü ben buraya 2017 öyle bir şeyde geldim. Yani ben buraya ilk geldiğimde, öyle şöyle söyleyeyim, tarihten bağımsız. Ben buraya ilk geldiğimde böyle bir 70 puan falan alsam yetiyordu. Çünkü Skilled Immigration düşün gelmiştim. Ondan sonra o böyle ben master'ı yaparken 75 oldu, 80 oldu falan, böyle sürekli böyle
Of.
Yavaş yavaş yükselerek de.
arttı da arttı, arttı da arttı. Saçma sapan yerlere geldi. <laughs> Ondan sonracığıma o aralıkta tabii bir böyle bir devletim de sağ olsun düzenlemeler yaptı burada. Ondan sonra ve şeyleri bekar arkadaşlar için çok daha avantajlı bir puan sistemi getirdi. Yani evli olunca ben 20 puan geriden başlıyorum falan gibi bir şey oluyor. Skilled Immigration'da. Çünkü normalde öyle değildi. Daha önce öyle değildi. Ondan sonra bu düzenlemeler hep sonradan geldi. Şimdi öyle olunca tabii ben İngilizceden tam puan almam gerekiyordu. Aldım. Ondan sonra böyle bir AATI'nin tercümanlık değil de aslında Community Language sınavı var. Onu alırsanız oradan bir artı puan alıyorsunuz falan. Ben onları toparladım. Ondan sonracığıma işte yaşından, iş deneyiminden vesaireden işte onların puanlarını, onları akredite etmen gerekiyor. Burada onaylatman gerekiyor. Şey için bilgisayar işleri için ACS var. Australian Computer Society. ACS bunların hepsini şey yapıyor. Yani ACS'in böyle belli formatları var. Zaten web sitesine girerseniz orada görürsünüz. Bir guideline'ı var. PDF'i vesairesi her şeyi. Ondan sonracığıma orada böyle belli şablonları var. O iş referanslarını vesairesini. O şablonlarda onları geriye dönük bütün böyle iş yerlerinize yapıp doldurtturup imzalatıp onları ACS'e gönderiyorsunuz. ACS onları değerlendiriyor. Diyor ki evet bu adamın bu kadar gerçekten deneyimi vardır diyor. Devlet tabii o ACS'in dediğini dikkate alıyor. Senin söylediğini dikkate almıyor.
Bayağı zor bir işlemmiş ya.
Ondan sonra bunları yaptırman gerekiyor. Soruyordun. Bir şey mi sordun?
Seni duyuyorum. Yok, yok.
Yo yo, bayağı zor bir işlemmiş dedim yani açıkçası ben şaşırdım biraz, dinliyorum ya.
Zor.
Şey yok.
O inanılmaz.
Şey.
İnanılmaz, inanılmaz. Yani onun çok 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 sıkıntılı canım o şeyler, o dönemler. Ondan sonra bunları toparlıyorsun. Bakayım, tabii bu ACS'in bu arada tabii o sadece iş referansı. Benim dönemimde mesela iş referansları topluyorduk sadece. Ondan sonra yeni bir turda şeyi çıkardı. Ödeme kanıtı istiyor. Yani artık maaş sliplerini falan yani düşünsene, benim için düşünsene. Ben çalışmaya 2004'te başlamışım.
Of.
Oo.
2003'te, 2004, 2003'te başlamışım. Yani ben 2004'teki ödeme payslip'imi sana nereden bulabilirim yani?
Bayağı 17-18 senelik. Aynen.
Nasıl mümkün olabilir? Bir de IT'de çalışıyorsun zaten. Herkes senede bir iş değiştiriyor. Bana diyor ki 10 yıl önceki, 5 yıl önceki diyor iş yerinden diyor, müdüründen şey getir, referans.
Değil mi?
Lan amcam o adam kim bilir nerede, ben nereden bulayım o adamı bir daha yani.
Adam yaşıyor mu onu bilmiyorsun. <chuckles> Alabildin mi peki onlardan?
Aynen öyle. Aldım almasına da ama ben onları buraya ilk gelmeden önce Türkiye'deyken toparlamıştım. Oradakileri yani böyle gidip insanları bulup falan.
Ha, sen zaten hazırlıklı gelmişsin yani.
Ondan sonra ama yani o kadar imkansız bir şey ki yani.
O zaman buradan diyeceğimiz gelecek kişiler eğer permanent'ı düşünüyorsa bayağı hazırlanıp gelmesi lazım buraya herhalde.
Çok çok
Değil mi? Bütün evrakları böyle bir paket yapıp.
permanent'ı düşünüyorlarsa tabii uzun vadede yani başka bir şeyle gelip buradan PR'a, permanent'a yürüyeceklerse evet bunların hepsini düşünmeleri. Yani geriye dönük içinde bulundukları yıldan itibaren bu arada bugünkü kural, yarın ne olur bilmiyorum ama bugün
Evet.
Ya doğru, kesinlikle aynen öyle.
itibariyle içinde bulundukları yıldan itibaren 8 yıl geriye dönmeleri gerekiyor. O 8 yıl içerisindeki bütün iş yerlerinden ACS'in o PDF'inde gösterdiği formatta gösterdiği şekilde bütün o dokümanlarla birlikte kontratında, dediğim gibi ödeme kanıtlarında, o iş referansıydı, bırtıydı, zırtıydı. Bunları oraya gönderip oradan onaylarını mutlaka alsınlar yani.
Tamam, süper, teşekkür ederim.
O da birkaç ay süren bir süreç zaten. Yani sen onları bir topluyorsun, onu
Süper.
Aynen değil mi?
veriyorsun. Onlar da sana onu ertesi gün vermiyorlar.
Kolay değildir o da. Soruyu soracağım ya.
Bir soru gelmiş bu arada.
Sana bir soru gelmiş. İlginç bir soru. Tabii seni tanımadığı için soruyor muhtemelen bunu da.
Hı.
Çağrı Dahbest diye birisi. İşten dolayı en önemli durum internetken neden bu denli mutlu diyor da. İş ve sosyal hayatı hakkında çok mu değişiklik yaşadı Türkiye'ye göre? Diye bir soru gelmiş. <chuckles>
Tabii ki.
Hayatından mutlu Tuğba.
Yani internete rağmen nasıl bu kadar mutlusun?
Tabii ya, kafam rahat bir defa. <laughs> Direkt yani. Ben böyle bir şey olamaz.
Değil mi?
Bak çok güzel bir soru. Bana bunu ilk buraya taşındığımızda insanlar diyorlardı ki ne oldu, rahatladın mı diyorlardı. Çünkü gerçekten stresli bir şey yani şimdi Türkiye'de yaşamak. O zaman da öyleydi, ben buraya gelmeden önce de öyleydi. O yüzden zaten başka yerlerde yaşamak için kendimize seçenekler arıyorduk. Şeyi fark ettim ilk 6-7 ayda tam olarak şöyle tanımladım o zaman da. Şimdi böyle daha böyle ilkokul, ortaokul yıllarına dönün, tamam mı kafada? Hani böyle tek derdiniz o gün okula gidip ne yapacağım ya da ödev vermişler mi bana vermemişler midir ya. Tek derdin yani.
Ne, değil mi?
İşte burası öyle. Burada tek derdin ya gideyim yarın acaba shift'e çağırırlar mı çağırmazlar mı? Ama çağırmazlarsa da boş ver. <laughs> Ya da yarın ne yiyeceğim yani. Tek derdim bu. Yani bundan daha büyük bir lüks olamaz.
Değil mi?
Net bir şekilde.
Bir kere kafanın rahat olması demek ki internetin problemli olmasından daha önemli.
Dolayısıyla
<laughs> Buradaki çıkan sonuç bu oldu yani.
çok daha önemli. Aynen öyle. Bir de insanın küfredecek bir şeye ihtiyacı var ya. İnternete ediyoruz işte.
Değil mi?
<laughs> Öyle eften püften şeyleri yapıyoruz.
Tuğba, sana sorular geliyor da bir şey daha soracağım. Ayşegül bir soru sordu. Bu referans mektubu sahipleriyle iletişime geçiyorlar mı diyor başvurduktan sonra referans mektubu sahipleriyle.
Sor.
Bilgin var mı bu konuda?
Şeye geçiyorlarmış. Hep de geçmiyorlar. Ama bunlar kendi içeride içlerinde kurum olarak bir şeye audit'e giriyorlar ya. Audit'e girdikleri zamanlarda aralardan sample böyle şeyler, application'lar seçip onlarla iletişime giriyorlarmış. Yani herkese yapmıyorlar.
Arada diyor.
Şey kime vurursa.
Bir Furkan'da bir sorusu vardı ama bu soru zaten şeyle alakalı yani.
Aynen.
Geç çalışırsan bir işe yaramaz Furkan.
Yok,
Biz sana
Haydi sor.
yaramaz. Tamam.
söyleyelim bunu.
Onların cevaplarını veririz bir şeyden sonra.
Aynen. <laughs> Valla biraz önce sorusuna cevap verdiğin Çağrı vardı ya, şu an diyor ki sağ ol abla ağlıyorum şu an yazmış. <laughs>
Ağlama, gel gel. <laughs>
Oldu, teşekkürler Tuğba'cığım. Var mı abi senin bir soru ya?
Çok teşekkürler. Yok Tuğba, bize ayırdığın zaman için sana ayrı ayrı teşekkür ediyoruz yani gerçekten. Teşekkürler tekrar tekrar.
Estağfurullah, ne demek arkadaş.
Özellikle final oynanırken bize zaman ayırdığın için çok teşekkürler.
Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Oldun oldun. Fazlasıyla oldun.
Oldu.
Teşekkürler.
Dersiniz o zaman.
Sen de süpersin.
<laughs> Hadi görüşürüz diyelim.
<laughs> Görüşmek üzere. Öpüyoruz seni burada.
Görüşmek üzere.
Bye bye deyip kapatmaya çalışalım.
Bye bye.
Evet abi.
Evet, Tuğba sağ olsun. Çok sağ olsun. Valla birçok soruya cevabı verdi.
IT ile ilgili soruları olan kişiler umarım almışlardır cevap.
Birçok soruya cevap almış. Zaten daha fazla sorunuz varsa biz onları gene bulmaya cevaplarını bulacağız yani.
Ulaşırız kesinlikle.